Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Topskin'deyim. üç yüz beş bakiyem var. Bugün bu bakiyeden yine güzel bir şeyler almayı deniyor olacağım sizlerle beraber. Ama videoya geçmeden önce eğer sen de burada kasacıp takılmak istersen açıklamadaki linkten siteye gidiyorsun. Sağ artı butonuna tıklıyorsun. Depozit yapabileceğin buradaki bütün yöntemleri görebiliyorsun. İşte ne bileyim kriptosundan kartına, C S G O skinlerine bütün yöntemler bulunuyor kanka. Ve bunlar da önemli bir ekstramız var. Onu almak için de promosyon kodu bölümünde X M üç kodunu yazıp alabiliyorsunuz. Elde edebiliyorsunuz. yüzde kırk ekstra veriyor. Boru değil yani. Diyelim yüz dolar kasa açacaksan kardeşim yüz kırk oluyor. kırk dolar ekstradan geliyor. Bilgin olsun. Şimdi üç yüz beşimiz var. Acaba bir battle var mı diye bakıyorum. yetmiş yedi centlik var bir tane. Katılalım. Ben burada hiç girmedim battle. Aa, bug'a girdi lan. Ne demek yetersiz fon kardeşim? Girdik ya battle'a işte. E baba bu niye dönmüyor? Albulback elli iki, bu nasıl bir nickname kardeşim? E dönmeyecek mi? E hadi dönmüyor. Vallahi dönmüyor. Çıktım kanka. Bir daha katılayım. Yeter oğlum, yetersiz fon ne girdim ya işte. Sakat mısın? Evet. Bug'da arkadaşlar muhtemelen burası. İlginç. Giriyor zaman girmemiş gibi muamele. Adamdan saymıyor bizi herhalde. Anlamadım ki ya şu an. Şimdi hocam bir random cover'da başla yani başlanır başlanır. Hatta onlu direkt amanı. Bugün niye bilmiyorum ama keyfim yerinde arkadaşlar. Birazcık iyileştiğim için olabilir. Bayağıdır hastaydım, bugün biraz daha iyiyim öncekine göre. Ama böyle olursa iyi olmam derken şu belki kurtarabilir burayı. elli iki yetmiş sekiz oradan toplamda iki yüz otuz dört verdi. Biz buraya verdik. yüz güzel, otuz dört az değil ama yani daha fazlasını bekliyor kanka. Yani iki yüz verdik. Biraz daha atmalıydı diye düşünüyorum. Bakalım belki bir full injektör falan atarsan şöyle iki yüz iki yüz elli güzel olabilir bu kasadan. Ama abo ne iki yüz ellisi, burada elli falan var kanka. yüz dolar verdi. Sal baba, sal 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 sal. Arkadaşlar bazı sitelerde açılacak kasalar sürekli bellidir. O kasalar böyle kasalardır. Zor kasalardır ama verdi mi de verir yani. Bilmiyorum, bunları denemek bana çok mantıklı gelmiyor. Açıyorum arada, harbiden vermiyor kanka. Yani verecek kasa var sitelerde, vermeyecek kasalar var. Bence Topskin'de de bu tarz kasalar böyle verecek kasalar değil de daha çok batırmayacak tarzda kasalar gibi. Hani bir veriyor bir alıyor. Mesela otuz dört verdi, ben verdim otuz iki, anladın mı? Yani şimdi bunu kar sayarsan tamam. Ama bana otuz verse de koymazdı, kırk verse de mutlu etmezdi, anladın mı bu kasa, ne bileyim. Ya böyle kasaları ben sevmiyorum genelde. Ama insanlar galiba seviyor ki adamlar kasaların genelini böyle yapıyorlar ve birçok sitede bu böyle. Ben daha çok böyle, bak bu beni mutlu etmiyor mesela. Ben daha çok şey seviyorum. yüzde on falan seviyorum böyle, zor olsun. Bir kere versin adam gibi versin kanka. Ne geldi mesela? otuz altı. Bu kasa batırmıyor bu arada. otuz iki full otuz iki üstü derken on üçü verdi ağzımıza. Evet. Yani şimdi başka ne açabiliriz, ne açabiliriz bakıyorum. Bunu, bu açılmaz. Bundan da güzel zarar ettik. Yani pahalı kasa diye açılacak diye de bir şey yok. Yani iyi kasa o diye de bir şey yok. Bu kasa çok ucuz mesela. Bence sitenin en iyi kasası bu şu an. Daha önce Random Knife vardı, onu kaldırdılar. Birileri içinden geçti kasanın. Böyle kasalar arıyorum abi. Acaba kendim denedikten sonra mı video atsam diye düşünüyorum böyle. Çok fazla kar aldıktan sonra mı denesem diye düşünüyorum. Çünkü Random Knife'ın içinden geçtiniz. Site biraz değişikliğe gitti de bu kasa ne ya? Bu kasa çok imkansızları deniyorsun ama bu kasada. Ama bol sıfırlı yani. Baya baya bol sıfırlı yani. Bu kasa açmam mesela, saçma. Warner Bros diyor. beş dolar. Mesela beş dolarlık kasada öyle olması normal. Hani ama bunların şansı ne ki? dört dolar için yüzde on dört. Bunlar ne? Bunlar da düşük ki kanka ya. Bu kasa da mesela, bu kasa çok mantıklı değil ama bir açayım mesela ne veriyor onu görmek istiyorum. Çünkü burada böyle çok fazla farklı şeyler denemiyoruz. Bu yeni animasyondan geldiği gibi, geldiğinden beri daha doğrusu sürekli aynı kasaları açtık. İnsan da farklı bir şey arıyor. kırk iki verdi mesela. Yani on dolar zarar. Şimdi verecek altmış fit diyecek muhtemelen. Ne anladım baba ben ondan, anladın mı? Buradan mesela Case Aldım falan geçiyor. O gelse, grafiti gelse okey ama gelen şeyler de bunlar kanka. otuz beş verdi mesela bu sefer de. Bu kasa güzel bir öpücük dedi bize. Acaba ne katlatır arkadaşlar? Acaba ne katlatır? Burada güzel kasaları bulmamız lazım. Voice of the Future. altı buçuk dolar diyorsun hocam. Bunların şansı ne? Bunlar da düşük ki kanka ya. Bunları da çok düşükten koymuş. Bunları düşükten koymalarının sebebi ne? Kasa altı buçuk dolar ya. altı ile on dolar arası itemlerin şansını böyle basıyorlar abi. Anasının şeyi kadar. Fiyatlı itemları da öyle koyuyorlar kanka. Sen bir on alıyorsun, bir sıfır alıyorsun. Fit diyor genel olarak. Ama bak işte on dolar buradan soktu bir şekilde, anladın mı? O yüzden bilmiyorum. Bu tarz kasalar size mantıklı geliyor mu? Yazın yorumlara. Bana gelmiyor baba. Hangisi olursa olsun. Açılacak kasa vardır, açılmayacak kasa vardır. Mesela bu da benim için açılmayacak sürede bir kasa. Baba Glow Hunt ya. Vallahi diyorsunuz kanka niye aynı kasa aynı kasa? İşte bunun için aynı kasa kardeşim yani. Açıyorsun belki bazen vermiyor. Geçen video mesela yüz yüz elli dolarla açtık en sonunda, videonun sonunda gelmedi, hiç gelmedi. Ama bazen de attığımda atıyor kanka. Yani yüz dolarla üç tane dört tane vurduğumuz da oluyor. O yüzden Glow Hunt Forever abi. En düşük gelecek eldiven seksen dolar. Yani dört tane vursan üç yüz yirmi dolar zaten. O yüzden yüzde kırk ekstra ile beraber bu kasa benim açımdan hala mantıklı. Bunun şansı ne diyenler olabilir. yüzde bir falan muhtemelen toplayınca daha da az olabilir, emin değilim. E çünkü değişiyor kanka. Ben baktığımda bir ara yüzde birdi bu kasa ilk değiştiği zamanda. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum. İtemlerin fiyatlarına göre kasaların şansları değişebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Açmadan önce bakın bence. Şurada üstüne gelince zaten yazıyor kanka. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum bakalım. üç yüz girişimiz. Buradan bizim en azından bir üç tane vurmamız lazım. üç tane vurmamız lazım ki girdiğimiz paraya değmiş olsun. Bakalım gelecek mi göreceğiz yani. Diğer kasalar birazcık içimizden geçmiş olsa da bu kasa bence toparlar bizi ya. Toparlamaz mı? Toparlar be. Toparlar toparlar arkadaşlar. Gelir şimdi. Gelir bak. Şimdi bir hızlı tak geldi. Abi diyorum çağırdık biraz. <laughs> Güzel. Güzel kanka. doksan sekiz geldi mesela. Bunun daha kötüsü var. seksenliği vardı. seksenli yerine yüzlüğünü attı. Çok iyi. Bir daha bir tane daha geldi. yüz on dört. Abi keramet hızlı da mı misali? Kanka ben bu kasayı ne zaman açsam katlatıyor anasını satayım. Bu kasa adamdır arkadaşlar. Bu kasa adamdır. Amına koyayım üçte üç. Ne oluyor oğlum? üç tane ardı ardına eldiven. Şaka mı bu? <laughs> Ne oluyor amına koyayım? Yani hastalık geçtik de hala var arkadaşlar bu arada. Şaka maka. Oğlum üç tane ardı ardına mesela bahsettiğim şey buydu kanka, anladın mı? Pat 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 yağdırdı işte amına koyayım. Ya işte diğer kasalarda ben ne kadar zorlarsam zorlayayım bunu göremiyorum abi. Bu kasada batsam bile genelde verdikten sonra benim salaklığıma batıyorum, tamam mı? Gidiyorum ne bileyim kontrat yapıyorum, başka kasaya gidiyorum o çıkan itemleri satıp falan. Ya da bunu çok zorluyorum. Bunu da çok zorlarsan batarsın. Baba vurdun lan çık çık yani amına koyayım. Niye zorluyorum? Ben malım arkadaşlar. Yaptım yapmayın ben diyorum. Vurduysanız çıkın baba. Vurduysanız çıkın. Benim birazcık kafa o konuda iyi değil. Bilginiz olsun. Şimdi Bakalım. Ee, buradan oğlum çok geçtin lan. Vallahi çok geçti. Bir tane daha gelirse muhtemelen e, direkt girdiğimizde iki x yapmış olacağız. Değil mi? Bakayım üç yüz yirmi iki aynen. Bir tane daha gelirse iki x olacağız. Diyeceksiniz ki kardeşim üç yüze girdin, nasıl dört yüz olunca iki x olacaksın? yüzde kırk da kanka. yüzde kırk da üç yüz dolarla girdiğinde, yani burada üç yüz varsa kodu da kullandığın için iki yüz depozit atmış oluyorsun aslında. Oradan dört yüzde iki x olmuş oluyor işte. Hani bu kafi bir durum baktığında. Yani üç yüze girdiğin gibi düşünmene gerek yok. Sonuç olarak sen iki yüz depozit atmış oluyorsun. Senin verdiği bonus da yüzde kırk oluyor. üç yüz oluyor işte. O yüzden bakalım. Bir tane daha gelirse benim için kafi bir video olur. Net. O net kanka. Bakalım gelecek mi göreceğiz ama. Gelsin ya. Gelsin. Başka kasaya falan hiç geçip uğraşmayalım baba. Aslında bu arada iki x yaptık lan. Hani bu bakiye gidip o az önce açtığımız kasalarda bile açsak en kötü hani altmış yetmiş dolara elli falan verirdi. Ki biz buraya en son galiba yüzde girdik. En sonki eldivenden sonra. Hani istediğimizde zaten halihazırda ulaşmıştık ama yine de eldivene dönüştürmek istiyorum ben o yüz doları da. Çünkü kanka böyle parça parça item sevmiyorum. Eldiven olunca bile parça parça olmuş oluyor. Çünkü sürekli farklı satıcıya göndermek zorundayım falan filan, uğraştırıcı. O yüzden ben de istiyorum ki kardeşim, ne istiyorum? Düz item olsun, bizim olsun. Pat bir hızlı gene olmadı. Bir tane daha ama vermen lazım. Verdin. Ve adam ya, adam abi, adam geldi, adam amına koyayım. doksan sekiz. Bu arada şaka maka hiç kötü vermedi lan. Hep yüz civarında olanları verdi ha. Güzel verdi kanka. Harbi diyorum güzel verdi. otuz yedi daha var. Bununla mesela ben şu an vurabileceğime inanmıyorum. Salıyorum abi. Burada salıyorum. Ne yapıyorum? Hemen on dolarımı yazdım buraya. Size bir tane hediyelik Discord'dan hediye etmelik item alacağım. Sizler de katılmayı unutmayın bu arada. Açıklamada linkimiz var. Oradan gelip katılabilirsiniz Discord'umuza. Her gün böyle bir tane item veriyorum sizlere. Bilginiz olsun. Let's go. Hadi bakalım. beş dolar verdik. yüzde otuz üç şansımız var. on dolara gönderdik. Geldi. Geldi ama burada upgrade yapmanızı ben önermem size. Çünkü beş bastık dokuza, yani iki x olması lazım. yüzde otuz üç şans veriyor. O yönü kötü kanka Topskin'in. Açık açık söylüyorum. O yönü kötü yani. Bence upgrade yapılmaz bu sitede. Baba diyene nasıl geçeceğim ya? Ha, repeat diyelim. Tamam. Ama kasalarda da açılacak kasalar var, açılmayacaklar var. Ben vallahi gösterebildiğim kadar gösteririm sizlere. Bilginiz olsun. Upgrade yapmayın baba. Upgrade mantıklı değil. Niye yapıyorsun derseniz ben malım. Daha önce de söyledim. Bak mesela gelmedi. Hani bile bile lades hocam. <laughs> Anladın mı birazcık? Şunu çekeceğim kanka ben. Bu yokmuş ama elinde. Bunun yerine lan ben bunu beğendiydim ya. Bazen böyle durumlar olabiliyor arkadaşlar bu arada. Sitenin elinde bu item yoksa buraya çıkanlardan bir tanesini alıyorsunuz. Ya da diğer günü bekleyip öğlen on birden sonra denerseniz muhtemelen bunu çekebilirsiniz. Ben beklemeyeceğim. Şu yeşil eldiveni alıyorum baba. Şöyle withdraw diyelim. Bu şekilde itemlarınızı çekebiliyorsunuz ama bunu yapmadan önce settings bölümüne trade linkinizi girmeniz lazım. Bilginiz olsun. Zaten girmediyseniz hatayı verir. Oraya yönlendirir sizi. Bilginiz olsun. Burada sayaç başlıyor. Bir aynen yirmi otuz saniye sonrasında on dakikalık sayaç başlıyor. Gidiyorsunuz on dakika sürecinde trade'inizi kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada anında geldi trade'imiz. Velvern bir eldiven. Kötü değil. Battle Scarred değil en azından. En azından ben Battle Scarred'dır diye düşünüyordum. Çünkü yüz on dolar kanka. yüz on dolara eldiven güzel yani bence Velvern. Kötü değil. Kötü değil abi. Evet, takılmak isterseniz tekrardan hatırlatıyorum. Buradan artı butonu tıkladıktan sonra X M üç kodunu kullanmayı, yüzde kırk ekstranızı almayı unutmayın arkadaşlar. Bilginiz, haberiniz olsun hocam. Bunu da sizlere hediye edeceğim dediğim gibi Discord'a gelin, katılın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.